Konuş yoksa öteki dünyaya yollarım seni. Kimsin lan sen? Aramıza nasıl karıştın?
Ben gerçek Noel babayım evladım. Size çok güzel hediyeler getirdim. Almaz mısınız?
Ya Suat abi bence öldürelim. Hemen teşhis eder bu bizi. Herif hem yüzümüzü gördü hem isimlerimizi biliyor.
İsimlerinizi biliyorum. Vallahi bilmiyorum isimlerinizi Ömerciğim. Rauf'cum sen söyle. Nedim'cim gözünü seveyim bir şey söyle bunlara. Suat'cığım vallahi bilmiyorum ya.
Sus sus. Hepimizin adını saydın ya zaten. Adresimizi de say bari.
Aşk olsun Suat. Ben ne bileyim senin Mecidiyeköy'de oturduğunu. Sonra Ömer'in Halkalı'da oturduğunu nereden bileceğim? Müneccim miyim ben? Sonra Nedim'in...
Sus yeter. Her bir altımızı biliyor bu ya. Kesin öldüreceğiz bunu.
Takdir etmediğiniz bir şey var. Kim o be?
Ha, kim o? Ha?
Bana bak.
Kaçıyor.
Yakarım lan bu paraların hepsini. Delirtmeyin beni.
Dur aslanım. Sakın yapayım deme, sakin ol, indirin silahları.
Susun lan. Psikopata bağlamayın beni. Alayınızı yakarım ha.
Yapma abi, sana da pay veririz. Yakma parayı.
Atarım. Hepsini atarım içeri. Yakarım. Alemde bana boşuna mı deli Neron dediler. Her bir şey yakarım. Kim o oradaki?
Ha, kim o? Ha.
Hadi bana eyvallah.
Koşun, kaçtı, yakalayın.
Kaçıyor.
Gel buraya.
Çek abi. Çek Abi.
Açılmıyor lan.
Çek.
Nereye gitti lan bu adam?
İşte kaçıyor abi. Gel lan buraya.
Tutun kaçıyor. Tutun kaçıyor.
Gel lan buraya.
Ya nasıl bulacağız şimdi bu babamı ya? Oo.
İnşallah başına bir şey gelmez.
Ah be, böyle kötü mü girecektik 2005'e be?
Niye kötü girmişiz be 2005'e?
Baba be.
Lan böyle romantik sahnede hiç gülmedim ha.
Neredesin be Yunus? Meraktan öldük. İnsan bir aramaz mı?
Ne diyorsun sen be? Terbiyesiz. Ne diyorsun sen? Ha? Seni döverim seni.
Baba bu paralar nereden çıktı be?
Yılbaşı piyangosu yoksa sana mı vurdu Yunus baba?
Onun gibi bir şey. Bir torba param var. Durun şu Muharrem'i döveyim. Döveyim ondan sonra.
Çekil ulan Yunus'um. Ex aşkım sen onu dövme. Gel beni döv. Döv canım. Döv döv döv.
Pembe karısı. Parayı görünce sapıttın gene değil mi?
Döv döv. Oh ne güzel vurur. Daha kalın. Daha kalın bir desteğiyle vur. Oh canım be. Oh ne güzel vurur.
Daha kalın bir de.
Ya dur be.
Çekilin be. Vurur. Vur canım.
Paralara bak yutkun. Yutkun yutkun. Zıpla. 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 Allah seni kahretmesin Emir. Para için yapmayacağı şey yok ya.
Ya nereden çıktı bu paralar abi? Hakikaten ya.
Yürü yolda anlatırım.
Hadi.
Gel.
Hadi bakalım hadi.
Gel.
Hadi.
Of be.
Yunus'cum şu torbayı ben taşıyayım mı? Maksat sen yorulma.
Pembe 30 Saniyede eve kadar koş, temizinden bir deste para vereceğim sana, var mı?
canım. Ayıp ettim be. İşin ucunda para olunca Süreyya Ayhan'dan bile hızlı koşarım. Açın onu lan! Turbanın pembesi geliyor.
Ya işte böyle paranın hikayesi. Ben ne bileyim soyguncu olduklarını. Siz sandım onları.
Vay be. Kazara zengin oldun yani Yunus Baba.
Aynen.
Yunus'cum. Çek. Ay Allah seni inandırsın tut. 29 saniyede koştum öldüm. Oh ödülümü alayım canım artık. Ver canım.
Dur ya.
Mutlu yıllar.
Soyguncular.
Mahvoldu.
Bizden kaçabileceğini mi sandın Noel Baba? Kurşuna dizeyim mi şimdi seni ha? Ver şu paraları.
Verme lan verme. Verme.
Para onların Pembe, mecburen vereceğiz. Buyurun. Ferhat!
Kımıldamayın lan! Atın lan silahlarınızı!
Komiserim!
Komiserim siz nereden çıktınız be?
Duydum ki enselenecek birileri varmış. İki tanesini kapının önünde enseledim. İkisi de burada.
Ya.
Salih, fırla git şunların silahlarını al.
Baş üstüne komiserim.
Komiserim tam zamanında buraya geldi.
Şimdi babalara geldik.
Ofsayta düştünüz aslanım, mahvoldunuz. Direkt ceza sahasına gidin şimdi.
Götür şunları Salih.
Baş üstüne komiserim.
Salih.
Yürü.
Yürü yere. Yürü.
Çık.
Yürü.
Çık. Hadi. Hadi.
Ay çok yaşa be komiser be. Allah gönderdi seni komiser baba.
Ben şunlarla ilgileneyim. Yarın hepiniz karakola gelip ifade vereceksiniz. Tamam mı?
Tamam.
Şşt, komiserim. Nereye gidersin? Ne güzel bak torbaları atmaca oynardık. At torbaları pembede.
Hadi be.
Gitti paralar Pembe. Zenginlik bitti. Fukaranın zenginliği bu kadar olur işte.
Merak etmeyin, paranız bulundu. Efendim? 2 milyar mı? Peki veririm efendim. Rica ederim. Evraklarını bitirdin mi Noel babaların Salih?
Bitirdim komiserim.
Ne o? Üzgün müsün sen biraz?
Ne garip mesleğimiz var komiserim. Yılbaşı gecesi herkes eğlenirken biz nöbetteyiz. Üstelik silahların gölgesinde geçti yılbaşı.
Bizim mesleğimiz maalesef böyle bir meslek oğlum. Yılbaşılar, bayramlar, düğünler, doğum günleri, eğlenceler. Unutacaksın hepsini.
Haklısınız galiba komiserim. Aa.
Bizim mahalle aşağıki mahalle. Bizim mahalle yukarıki mahalle. Bizim mahalle.
Durun ya, durun. Durun. Ne oluyor?
Komiserim sizi eğlendirmeye geldik.
Bizi gözü gibi koruyup gözeten komiserimizin de yılbaşında eğlenmeye hakkı yok mudur?
Olmaz mı lan? Allah seni kahretmesin, olmaz mı? Babamız o bizim be.
Ulan siz yok musunuz siz? Siz yok musunuz? Ağlatacaksınız lan beni. Arkadaşlar, soyulan dükkanın sahibi sizi ödüllendirdi. Bunlar sizin.
Bizim mahalle aşağıki mahalle. Komiserim siz de gelin.
Bizim mahalle, aşağıki mahalle. Bizim mahalle, yukarıki mahalle. Bizim mahalle, yukarıki mahalle.
Gel Salih.
Gidelim karakola merkeze. Hadi gidelim karakola merkeze. Canım istiyor her gece her gece. Canım istiyor.